Evet, herkese merhaba. Pencere programını bu akşam 27. kez açıyoruz ve bugünkü temamız iş hayatında hayır diyebilmenin gücü.
19. yüzyılda yaşamış Amerikalı bir mizahçının bir sözüyle karşılaştım. Josh Billings ismi. Demiş ki bu hayatın demiş yarısı çok hızlı evet demekle, diğer yarısı da zamanında hayır diyememekle geçiyor demiş.
Hatta cognitive science dediğimiz o bilişsel tarafta karşılıklılık ilkesi vardır. Siz birinden bir iyilik istemeden önce bir iyilik yaparsanız o size daha fazla iyilik yapma ve daha zor hayır deme şeyine girer. Benim
Evet, bu sefer Emre'nin sesi gerçekten gitti mi Sinan diye sana soruyorum.
Yok, ben buradayım. Sesimi alıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Aynı tuzağa düşmeyeceğim.
Şimdi anlamaya başladım.
Tamam, okey.
Önce Mert Özçelik sevgili takipçimiz çok güzel bir şey yazdı. Onu belki sen de ekrana yansıtırsan inan. Bence hayır diyememenin bir bedeli bir başka hayır demiş. Hayır diyemediğimiz her an hayır deme cesaretimiz biraz daha kırıyor ve belli bir süre sonra hayır diyemez hale geliyoruz. Hakikaten bu böyle.
Bir ülke düşünün diyor. Sınırları işgal edildiğinde savaş çıkar diyor. Yani eğer işgal edildiğinde savaş çıkmazsa o ülke artık özgür değildir diyor zaten. Ama senin de sınırların var diyor. Bu sınırlar işgal edildiğinde ne yapıyorsun? Nasıl davranıyorsun? Bu çok kritiktir. Buradan da özgür müsün değil misin? Buna getiriyor konuyu.
Diyor ki hayat bir fotoğrafa benzer diyor ve fotoğraf çerçevesiyle aslında değer bulur ve söylediğimiz her hayır kelimesi o çerçeveyi belirler diyor ve fotoğrafın çok daha parlak, çok daha net görünmesini sağlar ama ne kadar az hayır dersek o fotoğrafın çerçevesi olmaz ve sınırları belirsiz ve çerçevesinden kayar düşer ve hayatımız maalesef istediğimiz değeri bulamaz.
O söylemin içindeki bu hayır derken net olmalı, cesaretle dile getirmeli ama karşı tarafı da düşünerek incitmeden söylemeli herhalde bugünün özeti oldu. Ben de şöyle bir katkıyla bitirmek istiyorum. Eğer ki gönülden bir evet demeden yola çıktığınız zaman iş kaliteniz düşüyor ve karşı tarafa mahcup duruma düşebiliyorsunuz. Onun beklentisini yerine getiremeyebiliyorsunuz. O zaman güven sarsıyorsunuz. Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir sözü var. Bir insanın gelebileceği en yüksek mertebe güvenilir insan olmak diyor. Yeri geldiği zaman hayır diyememek aslında bundan da bir anlamda uzaklaşmak oluyor. Ben bütün bu söylemlerinizden bunu da çıkardım kendime. Teşekkür ediyorum bizlerle olduğunuz için. Emre, Sinan, sizlere de teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.